Bozuk lan bu tabanca. Al bir de sen dene bakalım. Al hadi.
Yok abi, ben silahtan anlamam.
Anlaması var mı oğlum? Basacaksın tetiğe o kadar.
Yok abi, olmaz.
Neden? Cinayet mi? Boşuna 10 yıl yatırmazlar adamı. Kim öldürdü?
En yakın arkadaşım var. Beraber askerden geldiğimiz gün.
Kıskançlık mı?
Ablam evliydi. O gün beraber kaçtılar. Gece buldum.
Ablan?
Onu da vurdum. Mermi ağzına gelmiş, dilini parçalamış. Sonra kocasıyla buraya yerleşmişler. Çocuk neden sakat abi?
Doğuştan. Doğuştan denmez aslında.